Dört saat.
Kayıtta mı şimdi?
He? Şu an kayıtta kırmızı.
Kayıtta mıyız? Ha!
Normalde şunu öbür tarafa çevireceksin. Biliyorsun değil mi?
Tamam Adalet Bey. Bunu, bunu çevirince zaten <laughs> yine beni çekmeye devam ediyor. Tamam. Siz tamam dediğinizde ben koşmaya başlayayım. Şu anda hafif bir rüzgar bekliyoruz. Rüzgar geldikten sonra havalanacağız. Her şey uçmak için hazır. Amasya'yı birçok farklı açıdan gördük ama ilk defa bu kadar <laughs> yüksekten yamaç paraşütü yaparken göreceğiz.
Hazır mıyız?
Hazırım ben.
Tamam. Bir, iki, üç. Çok güzel. Koş ve devam.
Bu inanılmaz bir şey. Rüzgar acayip vuruyor. Amasya'yı şimdi en tepeden görüyorum. Ay. Yalnız inanılmaz bir de rüzgar var. Amasya'ya geldiğinizde eğer imkanınız olursa pilotumu da <laughs> görüyorsunuz, beni de görüyorsunuz. Kesinlikle yamaç paraşütü yapın. Bu gerçekten dünyanın en zevkli şeylerinden bir tanesi, öyle değil mi?
Çok doğru.
Şimdi bir de güzel taraf şey, güneşin batışını da, <laughs> güneşi de batırdık şimdi.
Evet. Evet.
Ah, biraz da buradan sizler için şehir görüntüsü alalım.
Yeşilırmak, Amasya Kalesi.
Hakikaten inanılmaz bir şey ya. Bu. <laughs>
Havadaki paraşütleri de alabilirsiniz sol tarafta.
Sevgili seyirciler, bilmiyorum beni şimdi duyuyor musunuz? Amasya'nın tam ortasındayız şu anda. Ve Amasya'yı bu açıdan görmek de o kadar keyifli bir şey ki size anlatamam. Şu anda keşke sizler de benim olduğum yerde olabilseydiniz.
Çocuklar aşağıdan bizi alkışlıyor. İlkokul talebeleri aşağıdalar.
Bu arada pilotumun söylediği bir şey var. İlkokul çocukları aşağıda bizi alkışlıyorlar.
İlkokul talebeleri.
Bizim inmemizi dört gözle bekliyorlar, öyle değil mi?
Evet.
Diğer pilot arkadaşlar da uçuşlarını yapıyorlar. Hemen bizim arkamızdan geliyorlar. İşte Amasya, bakınız burada tren yolu var. Hemen şurada Yeşilırmak var. Burada da bizim birazdan iniş yapacağımız stadyum var. Hemen aşağıdaki kalabalığı görüyorsunuz. Orada da ilkokul çocukları, onlar da Amasya Spor galiba.
Evet.
Amasya Spor'un da çalışması var. Bir Amasya Caddesi. Şimdi iniş yaparken ben eğilerek koşmaya başlıyorum galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Doğrudur.
Artık şu kamerayı da kapatalım.